Merhaba arkadaşlar, ben Uraz. Bugün sizlerle birlikte KNOCKOUT oynuyoruz. Evet. Bugün kasılacağız. Evet. Bu skin'i vermeden çok amacım şu size göstereyim. Geri dönüyorum. Ana böyle dursam şu skin'i çıkartmak. Çok iyi bir skin. Bu skin'i çok istiyorum. O yüzden buz kasacağız. Uzun çok kasıyor. Atladım ya. En kolay yerde bile atladım. Atladım yok. Oh. Dinozor yumurtası açabiliyorum. Nasıl aldım? Aa, en başından. Hayır. I don't hate color block. Abi bu map ne? Get on a red tile. Bundan ayrılmayacağım. Beni itmeye çalışan ilk insan olarak tarihe girdim. Bloklar. Şura. Uçalım o tarafa doğru. Fui. Aa, bakmayın. Aa, yapmayın. Fui. Aa. Orada bir skin. Onu atmamız lazım. Blue. Tek tane blue var. Bu da burası. Çok yakında arkadaşlar. I am a shark. Hayır, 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 hayır. Lütfen düşme oyun. Yes! Düşüyorum. Şuna bak, bacağım orada. Sarı en sevdiğim renk. Woohoo! Güç 5'le bir itelim. What? Hayır, düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Düştüm ya. Arkadaşlar bu arada beni eklemek isteyen eklesin. Bana ne ya? Bakalım ne açabiliyoruz? Aa, dinozor açabiliyoruz. Bunu açabiliyoruz. Yani güzel o. Robux'lu skin mi lan o? Bakayım. Sanırım evet. Hayır, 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 hayır. Yumurta aldım. Bakalım pat pat. Aa, asker çıktı. Bu da güzel. Boşluğa doğru ilerliyoruz. Asker skin'i de güzel. Ben bunu takacağım. Şunu mu atsam şunu mu? Şunu atalım. Oha. Herkes gitti. Neredeyse. Lan you. Kutup diye birisini götürmüş. Ne yapıyor lan? What? Judy boy. Neyse arkadaşlar, hadi devam ki. Tur devam ediyormuş arkadaşlar. Evet.
2 dakika videoyu durdurmam lazım arkadaşlar. Çünkü 7 bir şey yaptım. Niye atlayayım? Ben buradaki skin'i almıştım yani. Burada gökkuşağı skin'i. Bu skin. Bunu benim canım. Yeni almak istiyorum çünkü buz veriyor. Bu en zor, çok zor parkurun sonunda 10 buz kazanıyorum. Mükemmel bir şey değil mi? Arkadaşlar bu parkur birazcık hileli. Atlamıştım ama. Vaa. Çok ezik bir skin. Oğlum bu topa ne yapıyorsunuz lan? Topun ağzını ne diyorlar? Of, zıplayayım zıplayayım. Zıpla zıpla zıpla. Polar Portal. Portals. Yes. Ben bir şu portala gireyim abicim. Evet gireyim. Gireyim. Hadi bana müsaade. Whee! Whee! Lan kaçmam lazım. Yoksa beni itecek. Git kendini it lan eşek. Knock knock. Beni itti. Ben de düştüm ama o da düştü. Mükemmel bir eşek. Bakın biz buradan girdik, buradan çıktık ve beni ittiler ve öldüm. Adam kendini düşürüyordu lan. Vah. New Team Game Mode. Takım modu mu? Takım modu ne alaka? Oyunda takım olmak yasak değil mi? Hadi Aurora, Aurora, Aurora. Hadi. Of ya çıkıyordu. Çünkü Aurora oyundaki en iyi skin diye biliyorum. Evet. Bu neymiş ya? Herhalde etrafında böyle Robux'lar var. Ben bu skin'i istiyorum. Bu skin çok güzel. Arkadaşım, ay kuzenim de bunu istiyor. Vah. Oha lan şuna bak. İmparator. Banana. Ya bu skin de kim alır ya? Çok kötü. Bak şu skin'e de çok kötü. Biz kiviler ve kaymak. Aa. Bu da şu. Evet, bu dondurmadan çıkıyor. Woohoo. Yellow'dayım ama yine de ilerleyeceğim, bana çarpıp beni uçurabilirler.
Yellow. Mama. Şu adamı da şöyle bir çarparak gidelim. Şöyle dan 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 vandanara. Woohoo. Birilerini düşürdük. Benim ismim niye çıkmadı lan şurada? He, asist. Oh my godness. Şöyle şöyle gitmek istiyorum. Woohoo. Whoop. Adam gitti. Ve benim yüzümden gitti. Wow. White. Şura. Şura şura. Hayır. Ne yaptım ben? Neyse bu da ilerler ya. Vah. Düşeceğim. <gasps> Düşmedi. Şuna bak. Red. En yakın benim acımım. Vah. Diyorum. Gönder beni. Arkamdan bıçakladılar. Evet, çok kaçırdım. Adamın da düşmesi lazımdı. Nasıl yap? Bak, kazananlar bu skin'i. En fazla knockout yapanlar bu skin'i. En çok buz toplayanlar bu skin'i alıyormuş. En çok kazananlar bu. Yanlış söyledim. Yani şu adam bunu, bu adam bunu, bu adam da onu. Şöyle bir portala girelim, böyle bir uçalım biz. Böyle bak, iyi izleyin arkadaşlar. Şöyle bir uçayım ben. Nereden çıkacağım? Şuradan çıkacakmış. <laughs> Lan! Önümü kapattın. Ama ben riske atmayıp buraya gireceğim. Tamam, no, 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 no. Ben o adamı öldürdüm. O da beni öldürdü. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz.